Arkadaşlar, herkese selam.
Ne var?
Evet, part 2'sini çekiyoruz.
Tam 2 ay sonra, 2 ay 3 ay olmuştur değil mi? Hı.
Arkadaşlar.
Hamam böceği kızım ben.
Şimdi bunu editleyeceğim. Bu arada Çağla annen izin veriyor değil mi çıkmamı?
Evet.
Okey. Onun da zaten bir şey var. Aslında adı ilk önce Çağla Bulut'tu.
Çağla Bulut değil ya.
Ay, Cansu Bulut.
Cansu Bulut.
En sonunda ne olmuş biliyor musunuz?
Ha.
Adı benden kopyalamış sanırım.
Çağla LPS yalan.
Benim Berin LPS.
Bir de ben o kanalı tam bir ay önce açtım. Şu an 102 abone. Şu anda bu Berin sen kaç yıl önce açtın?
Bir.
Bir yıl önce açmış, hala 39 abone. 40 aboneydi. Birisi abonelikten düşmüş. Lütfen bunu izleyen birisi abone olsun buna. Yazık buna ya. Yazık buna. Yazık. Yazık.
O sırada 64 abone olan kuzenlerim.
Beni çek, beni çek. Dur bir şey.
Ne yapıyorsun?
Wow! Bible CNM'ler.
Bay bay CNM'ler. SLM CNM'ler kapanmadı. Heh, kapanıyor.